Evet arkadaşlar, bugün Mustafa zeka küpünü çözmeyi öğretecek. Hadi Mustafa yap.
Şimdi zeka küpünde bir tek beyazı yapmayı öğreteceğim. Çünkü ben daha fazlasını bilmiyorum. Çok pro- profesyonel, çok çok profesyonel değilim.
Ben size, ben size turuncuyu biliyorum. Ben de turuncuyu biliyorum.
E, kalk, iyi de getirsene e- ekranı buraya.
Ee, getirmeme gerek yok ki, sana bakıyor.
He. Şimdi şu beyazdan ilk önce bir artı oluşturmanız lazım. Artıyı görmenize gerek yok zaten. Ben hemen oluşturmaya baş başladım.
Ben gösteriyorum yine de.
Tamam.
Zehra da bakıyor.
Video çekiyoruz Zehra.
Ne alaka? Niye üç kişi video çekiyoruz?
Heh, bak artı oldu. Şimdi şurada yanlarda var ya, burayı böyle yapacağız.
Artı.
Kırmızı, burası da kırmızı olacak. Yeşil, burası da yeşil olacak. Turuncu, burası da turuncu olacak.
Zaten öyle yaptım ki.
Mavi, burası da mavi olacak. Şimdi sarıyı buraya getirdiniz.
İşte biraz bu.
Olmadı. Tekrar çevirin. Bak, bak. Tu, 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 turuncu, turuncu burada çapraz.
Ama ya senin gibi çevirmeyi başaramazlarsa?
Tu, tu, turuncu burada çapraz.
Bir şey soracağım.
Ee, şimdi bunun bir taktiği var.
Senin gibi çevirmeyi başaramazlarsa ne olur?
Şimdi aşağı yapıyorsunuz.
Yaptık.
Sağa yapıyorsunuz. Yuk, yuk, yukarı yaptınız.
Bir şey soracağım.
Ya.
Adamlar bizim gibi yapamazlar ki. Bizim gibi karıştıramazlar ki.
Yani sola yapıyorsunuz.
Adamlar bizim gibi karıştıramazlar ki.
Şimdi de üstten aşağı yapıyorsunuz. Bitti. Şimdi beyazı tamamlama aşamasına geldik. Burayı ben nasıl anlatacağım bilmiyorum ama burada beyaz olacak ya, burada yeşil olacak, burada da turuncu olacak. Beyaz, yeşil, turuncu. Onu hemen buluyoruz. Beyaz, yeşil, turuncu.
Ben de o sırada annemle oynuyorum.
Bunu da getiriyoruz buraya. Ee, bunun bir taktiği var. Aşağı, sol,
Ama biz ne zaman bir kere video çekeceğiz?
Yarın çekeriz.
yukarı, sağ.
Bir şey çekelim ya.
Yarın evdeyim.
Ben istiyorum.
İşe gideceğim birazdan. Yarın evdeyim.
Tamam ya.
Diğerlerini de böyle yapacaksınız zaten. Ben hemen tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu da bitti.
Ama daha gözükmedi. He.
Beyaz tamamlandı.
Beyaz tamamlanılmadı çünkü gözükmüyor. Beyaz gözükmüyor. Tamamlanılmadı. Turuncuyu tamamlamayı biliyorsan tam, ben turuncuyu tamamlamayı biliyorum.
Ya işte
Biraz zor olabilir.
bu beyazın her türlüsü var. Ama en kolayı beyazda.
Oğlum ben turuncuyu tamamlayabiliyorum.
Video bitti. Bu, bu videoya otuz abone gelir, otuz abone gelirse Muhammed Ali'ye kışkırtma yapacağım.
Oha yani. Abartı. Yok öyle bir şey.
<laughs>
Kışkırtma, sen kışkırtmanın ne demek olduğunu bile bilmiyorsun daha.
Muhammed Ali, bu videoya otuz abone gelirse
Neyse kışkırtma turu demek söyleyeyim. Beni kışkırtmayacağım.
otuz abone gelirse Muhammed Ali'den habersiz size bir video çekeceğim.
Az önce çektin ki zor diye bir video.
Bye bye.